Emre, bu video senin için. Selam gençler. Bugün Emre bana yeni oyuna başlayacağını ama ne bilgisayarı ne konsol olduğunu, neyle başlayabileceğini, en ekonomik yöntemin ne olduğunu sordu. Şimdi ben en ekonomik yöntemle birlikte diğer seçenekleri de bir açıklayacağım. Ne var ne yok. Türkiye'de nasıl oyun oynayabilirsiniz? Tabii benim söylediklerim orijinal. Nereden korsan oyun yükleyebileceğinize hiç girmeyeceğim. Kendim eski bir korsancıyım. 2011'de tövbe ettim. O zaman doğru düzgün çalışmaya başlamıştım çünkü o zamandan beri korsana hayır. Tabii her korsana hayır demiyorum. O Türkiye'de orijinal oyun nasıl oynanır? Nereden oynanır? Ne yapmak gerekir? Ya da yeni başlayacak bir kişi ne almalı? Onları konuşalım. Şimdi öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Steam Türkiye'den çekildi. Eskiden Türk lirasıyla alışveriş yapabiliyorduk. Şu anda Türk lirasıyla yapamıyoruz. Dolar kurundaki dalgalanmaların kendilerine çok zarar verdiğini söyleyerek Kasım'ın ortasında 20 Kasım mıydı, 21 Kasım mıydı ne çekildiler. Ne oldu? Steam dünyanın en büyük dijital oyun platformu. 2005 gibi bir senede çıkmıştı. Sanırım 2006'da Half-Life 2 ile birlikte çıkmıştı. Gabe Newell'ın sahibi olduğu bir platform. Hemen hemen bütün oynamaya değer oyunları orada bulabiliyorsunuz. Yeni çıkmış bir oyunun Steam'de olmaması hemen hemen düşünülemez gibi. Steam'i kaybetmemiz kötü oldu. Türk lirasından alışveriş yapamamamız. Özellikle indirim sezonlarında garibanın yüzünü güldürüyordu. Şimdi Steam'de gene aradığınız bütün oyunları bulabilirsiniz. Ancak dolar üzerinden alıyorsunuz. Bizim wishlist'imize eklediğimiz bir 15-20 liralık oyunlar almadığımız, 1 liraya düşerse alırım diye düşündüğümüz oyunlar bile şu anda 300 lira bandında. Böyle bir durum var. Dolayısıyla eğer paranız varsa Steam'den alın. Eğer paranız yoksa başka seçeneklere yöneleceğiz. Onlara bakalım şimdi. İkinci sırada Epic Store var. Epic Store Steam'e rakip olarak birkaç sene önce çıktı. Arkasında Çin sermayesi var. İlk çıktığında Epic Store'un launcher'ı olan Epic Launcher'a spyware falan dediler. Çok fazla şey takip ediyor dediler. Valorant oynayan arkadaşlar Epic Launcher kullanmak zorunda zaten. Oradan biraz haşır neşirlerdir. Epic Store'un ne avantajları var, ne dezavantajları var. Bir kere Epic Store Steam gibi kompleks bir sistem değil. Yani arkadaşlarınızla chat yapacaksınız, işte oyuna davet edeceksiniz, bir profiliniz olacak, bir tane community olacak, workshop olacak, bunları aramayın. Epic Store'da bunlar yok. Ama Epic Store'da ne var? Türk lirasından alışveriş var. En önemlisi. Türk lirasından alışveriş yapabiliyorsunuz. İndirimler oluyor. Fiyatlar dolar nedeniyle uçmuş durumda ama indirimlerde gerçekten hala ucuza oyun bulabiliyorsunuz. Bunların üstüne Epic Store her hafta iki tane oyun veriyor bedava. Bu hafta verdiği iki tane oyun, isimlerini, oyunları tanımıyorum. Küçük oyunlar veriyor ama her zaman küçük oyunlar vermiyor.
Mesela GTA 5'i vermişti, site çökmüştü. Çünkü bütün dünya almaya çalışmıştı. İşte Death Stranding'i verdiklerini hatırlıyorum. Yeni yıl sezonu olduğu için 20 gün boyunca gizemli oyunları açıklamaya devam edecekler. Bu oyunların büyük olmasını bekliyorum. Girin bakın efendim. Arada güzel bir şey yakalayabilirsiniz. Bunun için bir para ödemenize gerek yok. Bir Epic Store hesabı açıyorsunuz. Mail adresiniz varsa ücretsiz açabilirsiniz. Açtıktan sonra buradaki bedava oyunları sepetinize ekliyorsunuz. Checkout diyorsunuz. Onları artık hesabınıza ekliyor ve size de bir satın aldığınıza dair fiş gönderiyor. Satın aldığınıza dair diyorum. Evet, satın almış oluyorsunuz. 0 liraya satın aldığınızı gösteriyor. Bugüne kadar benden tek kuruş almadılar. Bir korkunuz varsa diye söylüyorum. Ama store'dan dediğim gibi Türk lirasıyla başka şeyleri de alabiliyorsunuz ki ben bu zamana kadar mesela buradan özellikle ne aldım? Sifu'yu aldığımı hatırlıyorum. Evet. Sifu hatta normalden de ucuzdu burada. İlk çıktığında ben 85 liraya aldığımda Steam'de var mıydı hatırlayamıyorum. Birkaç gün sonra da Epic Store'un böyle tuhaflıkları var. Bir kere tıkladığınızda oyunu açıyor. Birkaç gün sonra da oyunun fiyatının zamlandığını görmüştüm. Epic Store'dan da bu kadar. Üçüncü büyük dijital oyun platformu Good Old Games. GOG diye kısaltıyoruz. Good Old Games'in özelliğini CD Projekt Red'in firması, Witcher yapan firma, aynı zamanda Cyberpunk yapan firma. Good Old Games ismiyle müsemma bir site. Good Old Games'te eski oyunlar var. Yeni oyunlar da var tabii ama aradığınız her türlü eski oyun var. Mesela ben geçenlerde Alpha Centauri'yi aldım. Disk versiyonunu falan da bulamazsınız. Eskiciye bit pazarına falan gitmeniz lazım. O da şanslıysanız. Ben dijitalde Game of the Year Edition'ın bir şeyini aldım. Şurada masa üstünde olması lazım. Bir bakayım. Ne almışım? Alien Crossfire eklenti paketiyle birlikte almışım. Good Old Games'in özelliği bu eski oyunları da barındırması, yeni oyunları da barındırması. Kötü tarafını bizim için dezavantajı dolar üzerinden alışveriş yapıyorsunuz. Ama avantajı da istediğiniz hemen hemen her oyunu bulabiliyorsunuz. Mesela ben SWAT 4'ü de almıştım buradan. SWAT 4'ü Steam'de bulamıyordunuz yıllardır. Eğer Steam'de SWAT 4 tarzı bir oyun oynamak istiyorsanız bir parantez açıyorum. Ready or Not oynayınız. Çok iyi bir oyun. <laughs> Ön erişimde ve mükemmel. Aynı zamanda Good Old Games'ten Outlaws'u da almıştım. Eskiler bilirler. Çok şahane bir cowboy oyunudur. LucasArts'tan gelen, o firmadan gelen. Bir aralar çok güzel oyunlar yapıyorlardı. Elle çizim oyunudur. Tavsiye ederim. Eğer şu anda kaç para olduğunu bilmiyorum ama eğer bütçeniz varsa Outlaws'u oynamanızı tavsiye ederim. Bundan sonra Good Old Games'de geçiyorum. Dördüncü sırada Ubisoft Connect var.
Ubisoft Connect, Ubisoft'un oyunlarını satın alabildiğiniz bir store. Hala Türk lirasından işlem yapıyor ama satın almalı mısınız? Hayır. Çoğu Ubisoft oyunu maalesef uzun süreden beri çöp olarak çıkıyor. Oyuncusundan şuradan 3 lira alayım, buradan 5 lira çalayım şeklinde çıkıyor. Kolay kolay Ubisoft oyunlarını oynamamanızı tavsiye ederim. Eğer illaki oynayacaksanız farklı alternatifler var. Onu anlatacağım. Farklı yerlerden bedavaya alabilirsiniz. Ubisoft'un maalesef bu yaklaşımı değişmedi. Dahili bazı sıkıntıları da var. İşte firmada cinsel tacizcilerin terfi ettirilmesi, İK'sının bu iddiaları hasır altı etmesi falan filan. Şu tuhaf şeyler var. Ben firma olarak da sevmiyorum. Tavsiye etmiyorum. 5. sırada Electronic Arts'ın sitesi ea Play var. EA Play'in eski adı da Origin'di. Bir isim değişikliğine gittiler. EA Play'de nelere bakabilirsiniz? İşte FIFA'yı zaten hep bulursunuz. Mass Effect serisi vardır. Dragon Age serisi vardır. Sims serisi vardır. Electronic Arts serial oyunlara gitmeyi strateji olarak belirlediği için, franchise mantığını benimsediği için çok uzun soluklu olmamış NBA Live'ı görebilirsiniz orada. Aynı zamanda bazı NFL ve Madden, yani Amerikan futbol oyunlarına da bakabilirsiniz. Benim çok alışveriş yaptığım bir yer değil. Ama tıpkı Ubisoft'un oyunlarını bedava oynayacağınız gibi Electronic Arts'ın oyunlarını da bedavaya oynayabileceğiniz başka bir alternatifiniz var. Şimdi 6. sırada Xbox Game Pass var. Xbox Store var aslında. Microsoft'un Store'undan alışveriş de yapabiliyorsunuz ama ben bunca yıldır Microsoft'un Store'undan PC'de bir şey almış değilim. Store konusunda biraz geri olduklarını düşünüyorum. Bir şey insanın alası da gelmiyor. İhtiyaç duyunca orada bulacağını düşünmüyor da insan. En azından ben bir oyuncu olarak düşünmüyorum. Ama Xbox Game Pass benim hatta Xbox Series X almama da sebep olan bir oluşum. Nedir? Oyunlar için Netflix mantığı. Çok güzel oyunlar var içinde ve verdiğiniz paraya, özellikle eskiden verdiğiniz paraya değiyordu. Şu andaki değeri ne kadar diye sorarsanız, eğer bilgisayar için alacaksanız aylık 159 lira, eğer hem bilgisayar hem konsol için aynı anda alacaksanız aylık 209 lira. Şimdi bununla ne alıyorsunuz? Konsollarda online oynama böyle bir üyelik sayesinde oluyor. Yoksa online oynamanıza izin vermiyor. Ama bu bir kenara, aynı zamanda size Electronic Arts üyeliği veriyor. Yani ea Play, az önce bahsettiğim platformda isterseniz PC'de, isterseniz bilgisayarın, isterseniz konsolunuzda bedava oyun oynayabiliyorsunuz. Electronic Arts'ın oyunlarını. Az önce saydığım ve gerçekten değerli seriler. Mass Effect serisi, Mass Effect Legendary Edition, yani ilk 3 oyunun remaster'ı, tavsiye ederim. Mutlaka oynamanız gereken bir seridir Mass Effect. 3. oyunu biraz hayal kırıklığı olsa da.
Dragon Age serisi 1, Dragon Age 1 yani Origins ve Dragon Age 3 Inquisition mutlaka oynamanız gereken oyunlar arasında. Red Alert klasik seriyi bilirsiniz. PC'de isterseniz 1, 2, 3 oynayabilirsiniz. Eğer konsolda oynuyorsanız mutlaka tavsiye edeceğim Fight Night Champion var. Bir boks oyunu. Hala online rakip bulabiliyorsunuz. En önemlisi beni bulabilirsiniz. <laughs> Oradaki ismim de Ahmet Savcı. Direkt tanırsınız benim olduğumu yani. Xbox'ın ayda birkaç kere oyun eklediğini ve oyun çıkardığını göreceksiniz. Bunu Twitter'dan da söylüyorlar. Xbox uygulamasının içinden de görebiliyorsunuz. Hangi oyunlar çıkacak önceden belli ediyorlar. Takip etmekte fayda var. Ama ne zaman canınız sıkılsa, ne zaman bir şey oynayacak olsanız çok güçlü bir kütüphanesi olduğunu söyleyebilirim. Her zevke hitap ediyor ve hakikaten iyi düşünülmüş bir kütüphane. Her şeyi sarıyor. Çoğu oyun demeyeyim de güzel oyunların Microsoft'a ait olan stüdyolardan çıkması durumunda genelde ilk günden bedava oluyor Xbox Game Pass'te. Yıllardır beklediğim mesela Stalker 2. Oyuncular bilir, eskiler özellikle bilir. Stalker Shadow of Chernobyl, Stalker Clear Sky, Call of Pripyat, bu üç oyun mükemmel oyunlardır. Hayatta kalma oyunları, Ukrayna'da geçen, Çernobil'de geçen. İkincisini yapıyorlar şimdi Stalker 2 diye ve bunu ilk günden bedava verecekler. Eğer savaş çıkmasaydı geçen sene falan yayınlanmış olacaktı. Maalesef ertelendi. Aslında biraz bencilce oldu. Maalesef savaş çıktı. Çıktığında oynayacağız oyun. Çok iyi olmasını bekliyorum. Aynı firma aynı zamanda Metro Exodus'u da yaptı. Metro serisini de yaptı. Konu dağılıyor. <laughs> En iyisi geri dönelim. Bu oyunları ilk günden oynayabiliyorsunuz Game Pass'te. Böyle bir avantajı var. Aynı zamanda Game Pass'e üye olursanız Microsoft Store'dan bu oyunları indirimli alabileceğiniz gibi oyunlar çıkmadan önce de size uyarı verdiği için çıkacak oyunlarda da belli bir yüzdeyle indirim alıp eğer kütüphaneden çıkacaksa bile kendi kütüphanenize ekleyip oynamaya devam edebilirsiniz. Böyle bir avantajı var. Ayda 209 lira, eğer Ultimate'ı alırsanız yılda 2500 lira falan yapar. Bayağı bir para. Ama şahsi kanaatim, eğer Netflix varsa ve Game Pass'le arasında bir tercih yapmak zorunda kalıyorsanız bu sene Game Pass'i seçin. Netflix çok bozdu. <laughs> Bundan sonra neye geleceğim? PlayStation Plus. PlayStation Plus'ın fiyatlarına bir bakalım. PlayStation Plus'ın 3 tane tier var. Essential, Extra, Deluxe. Essential olan temel tier. Yani size ne veriyor? Ayda 3 tane oyun veriyor. Bu bir ay içerisinde bu 3 oyunu kütüphanenize eklerseniz üyeliğiniz sürdüğü sürece bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Bir ay sonra o oyunları kütüphaneden çekip başka 3 oyun ekliyorlar. Eğer siz o zaman içerisinde kütüphanenize eklediyseniz bir sorun yaşamıyorsunuz.
Ama eğer oyunları çektilerse artık oyunları bedava kütüphaneye ekleyemezsiniz. Satın almanız gerekir. Bu üç oyundan başka multiplayer oynayabilmeniz için bu üyeliği almanız şart. Konsolda böyle bir gereksinim oldu maalesef hem Xbox'ta hem de PlayStation'da. Aynı zamanda PlayStation'da ve Xbox'ta üyelik aldığınızda, bu üyeliği aldığınızda store'larda özel indirimler geldiğini göreceksiniz. %10, %15 arasında indirimleri görebiliyorsunuz mütemadiyen. Böyle bir de avantajı var. İkinci tier'a geçtiğimizde ikinci seviyesinde PlayStation Extra diye geçen 12 aylık aboneyi 2340 lira. Bunun karşılığında ne var? Oyun kataloğu var. Bir de bu oyun kataloğunun yanı sıra Ubisoft'un işte bedava nasıl oynayacağınızı söyleyeceğim demiştim. Ubisoft'un klasikleri var. Ubisoft klasikleri bütün Ubisoft oyunları değil. Her oyun PlayStation'a çıkmış durumda değil tabi. Ama PlayStation'a çıkmış olanları içeriyor. Mesela Far Cry 6'yı bedava oynayabiliyorsunuz. Eğer PlayStation Plus Extra aldıysanız. PlayStation Plus kataloğu Xbox'ın Game Pass'ine bir cevap olarak çıkmıştı. Fena bir cevap değildi. En azından rekabeti arttırdığı için güzeldi. Ama kütüphane açısından baktığınızda ben Xbox kütüphanesini çok daha iyi buluyorum. O yüzden eğer ikisinin de aynı olduğunu düşünüyorsanız ya onu ya bunu diye seçmeyin. Mutlaka kütüphanelerini internetten bir inceleyin. PlayStation'ın kendi sitesinde, PlayStation.com.tr'de, Xbox'ın kendi sitesinde, Game Pass'te kütüphanelere bakabilirsiniz. Onlar size daha iyi bir fikir verecektir. Ben çoğu oyunu oynadığım için zaten Xbox'ın kütüphanesi biraz daha geriden geliyormuş gibi geliyor. Hatta bazı oyunlar Xbox'tan çıkıyor, PlayStation kütüphanesine giriyor. Ya da PlayStation kütüphanesinden çıkıp Xbox'a girdiği de oluyor. Böyle değişiklikleri de görebilirsiniz. PlayStation'ın son tier'ına baktığımızda da Deluxe'ü görüyoruz. Deluxe'de de ne var? Bir kere yıllık 2740 lira var. 12 aylık aboneliği bunlarda taksit oluyor mu bilmiyorum. Yani Xbox'ta şu anda aylık 209 ödüyorsunuz. Bildiğim kadarıyla peşin ödeme versiyonu yok. Yani ben şimdi 209 çarpı 12'yi ödeyeyim bir sene önüme bakayım mı? Türkiye'de vermiyor bildiğim kadarıyla. PlayStation Plus'ta da belki sonradan taksit yaptırırsınız ama taksitli ödeme versiyonu yok. 3 aylık ya da 1 aylık diye bunların farklı ödemeleri var ama mesela 3 aylık alırsanız 830 lira oluyor. Bir aylık alırsanız da 305 lira oluyor. Biraz daha 12 ile çarptığınızda daha pahalıya geliyor. Bir tık daha pahalıya geliyor teker teker alırsanız. PlayStation Plus Deluxe'de klasikler kataloğu var. Klasikler kataloğunda ne var? PlayStation 1 oyunları var. Hepsi var mı? Yok. Ama bazı oyunlar var. Mesela ilk gözüme çarpan Syphon Filter'dır. Syphon Filter 1 ve 2 var yanlış hatırlamıyorsam. İşte Worms Armageddon var. Başka ne var? Tekken 3 var nostalji yapacaksanız.
Var da var. Kataloğa bakmanızı tavsiye ederim. Ben PlayStation oyunlarını, bir oyunlarını geri dönüp oynamıyorum. Ama Winning Eleven'ı koysalar oynardım. Üyeliğimi de alırdım. Benim üyeliğimle ben PlayStation Plus Extra aldım. Yani 3 tier var demiştik. Bu en ucuzuydu. Bu en pahalısıydı. <laughs> Ben orta tier'da, yani PlayStation Plus Extra'da devam ediyorum. Hem kütüphanesine erişimim var, hem aylık oyunlara, bu saydığım ilk tier'daki 3 tane bedava oyuna erişimim var. Bence yeterli. Klasikler kataloğuna ya da 3. seviyede bir de deneme sürümleri var. Bazı oyunların deneme sürümünü alıp indirip mesela 10 saate kadar deneme sürümü diye oynayabiliyorsunuz. Ben deneme sürümüne ihtiyaç duymadım. Tabii sizin bileceğiniz iş. Bu kanalı izlemezseniz deneme sürümlerine ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunun dışında PC oyuncular için en sona bir tane Joker bıraktım. Şimdi PC'de son birkaç senede ortaya çıkan yeni bir akım var. Uzaktan oynama. Bu da nedir? Sanırım Fransız markasıydı. Shadow diye bir marka vardı. Shadow diye bir firma vardı. Hala var. Belki iflasının eşiğinden dönmüştür. GeForce Now şu anda markette bayağı pazar payı kapıyor. GeForce Now dediğimiz nedir? Siz bir hesap açıyorsunuz. Bağlanıyorsunuz. Sizi uzak bir bilgisayara bağlıyor. O bilgisayar son seviye bir bilgisayar. Bütün grafikleri son seviyede oynuyorsunuz. Ama uzak bilgisayarda oynuyorsunuz. Yani o görüntüyü kendi bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Bu yüzden de çok sağlam bir internet bağlantısı gerekiyor. Benim internet bağlantım 100 megabit. 20 megabit de şu anda upload hızım var. Ben bu şekildeyken mesela Mount and Blade 2'yi oynadığımda herhangi bir sorun yaşamamıştım. Çok da bir gecikme hissetmemiştim. Ama eğer kompetitif bir shooter oynayacaksanız, yani Rainbow Six Siege gibi bir şey oynayacaksanız, köşeden çıktığınızda o 10 milisaniye, köşeden çıktığınızdaki headshot'a kadar o 10 milisaniye sizin için önemliyse bu çok da tercih etmeyeceğiniz bir şeydir diye tahmin ediyorum. Ama onun dışında eğer input lag'ının, küçük bir input gecikmesinin sizi bozmayacağı oyunlar varsa, sıralı oyunlar olabilir. Mesela Baldur's Gate 3'ü son seviye oynayabilirsiniz burada. İşte Cities, Skylines oynayabilirsiniz. XCOM oynayabilirsiniz. Age of Empires oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Bu açıdan baktığınızda çok iyi. Gereksinimleri neler? İyi bir internet bağlantısı şart. Üyelik fiyatlarını söyleyeceğim şimdi. <laughs> 3 aylık 800 lira, 6 aylık 1580, 12 aylık da 2880 lira. Ne veriyor size? Bir kere öncelikli erişim veriyor. Eğer üye olursanız doğrudan erişim sahibi olacağını sanıyorsunuz ama burada bir sıkıntı var sanırım. İncelemenizde fayda var. Çünkü öncelikli erişim dediği, eğer yeteri kadar kişi aynı anda sıraya girerse belki bilgisayar kalmayacak. Sizi sıraya alacak.
Burada yeteri kadar hizmet veriyorlar mı bundan emin değilim. Ben denediğimde benim bir sıkıntım olmamıştı. Ama Ekşi Sözlük'tür, oradan buradan bakmanızı tavsiye ederim. En son, en güncel durumu nedir diye. 6 saatlik oturum süresi diyor. Yani bir oturuşunuz 6 saat sürebilir. 6 saat sonra sizi log out ediyor. Log out olduktan sonra da gidiyorsunuz. Tekrar kuyruğa giriyorsunuz. Tekrar bağlanıyorsunuz. Bütün oyunlarda RTX 10 diyor. Yani Ray Tracing'iniz açık olacak. En son seviye grafikleri göreceksiniz. Ray Tracing açık diye oyunda Ray Tracing olacak değil. Her oyunda yok. Ona da bakın, hayal kırıklığına uğramayın. Control'de vardı bildiğim kadarıyla. Baldur's Gate 3'te vardı. En son çıkan Alan Wake 2'de vardı Ray Tracing. Falan filan. Şimdi bunu özellikle söyledim. Bu elinizde hiçbir şey olmadan ilk başta hemen bir bilgisayarla, bir internet bağlantısıyla bağlanabileceğiniz bir şey. Eğer yurt dışında olsaydınız Xbox Game Pass'in cloud oynanışı var. Mükemmel bence. Aynı mantıkla çalışıyor. Bu GeForce Now Xbox Game Pass oyunlarını da getirdi. Steam'i de getirdi. Steam zaten vardı. Steam'de her oyun yok. Hangi oyun oynayacaksanız desteğini kontrol etmenizde fayda var önceden. Game Pass'e, pardon, GeForce Now'a bağlanıyorsunuz. Bağlandıktan sonra login oluyorsunuz hesabınıza. Sonra o hesabınızdan Steam hesabı olur, Xbox Game Pass hesabı olur. Oyunu seçip oynamaya başlıyorsunuz. Bu şekilde işliyor. Bunun bir de ücretsiz tier var. Yani sadece bir hesap açıyorsunuz, bağlanıyorsunuz. Ücretsiz hesap açtığınızda size 30 dakikalık bir oturum süresi tanıyormuş. Ücretsiz hesapta bir sıraya giriyorsunuz ve sınırlı bir kapasite var. Yani siz sırada beklerken bir anda kardeşim ben bugün sana hizmet veremeyeceğim diyebiliyor. Ama ilk başta denemek için taş atıp da kolunuz mu yorulacak? Bakmanızda fayda var. Eğer minimum bütçeyle oynamak istiyorsanız GeForce Now'a bir bakın. 12 ay sonunda yaklaşık 3000 lira vermiş oluyorsunuz. Elinizde hiçbir şey olmuyor ama ona dikkat edin. Bu. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Şimdi eğer yeni başlayacaksanız oyun oynamaya, en son oyunları oynayacağım diye bir hevesle başlıyorsanız işte burada Xbox Game Pass almanız ilk etapta iyi bir bilgisayarınız varsa faydalı olur. Onun dışında ya playstation 5 ya Xbox Series X alacaksınız. Xbox Series S alırsanız son seviye grafiklerle oynayamazsınız. Ama çoğu oyunu Xbox Series S de akıllarında olacak şekilde üretiyorlar. Hatta Baldur's Gate 3'ün gecikmesinin sebeplerinden biri olarak da Xbox Series S'i göstermişlerdi. S, X'in bir kademe altı. Yani tam olarak bu nesil konsol değil, bu nesille eski nesil arasında bir konsol olarak gösterebiliriz.
Eğer yurt dışına giderseniz bu söylediğim Xbox Cloud Gaming geçerli. Xbox Series S üzerinden de Xbox Series X kıvamında 4K oyun oynayabilirsiniz internetten, internet hızınıza göre. Tabii biz Türkiye için konuşuyoruz şu anda. Onun dışında ne söyleyebilirim size? Eğer yeni başlıyorsanız Emre, PlayStation 4 de işinizi görür. Çünkü oynamanız gereken demeyeyim de oynamanızı tavsiye edebileceğim o kadar çok oyun var ki illaki bugünün en yenisini oynamak yerine geçmişte rüştünü ispatlamış, hatta zamanın testine kafa tutmuş oyunları oynamak bence zamanınızı daha iyi değerlendirmeniz demektir. Oyunlarla ilgili de bir sürü video çekmeyi planlıyorum zaten. Kanalı takip edin. Görüşelim. Selam gençler. Videoyu bitirdikten sonra hatırladım. Bir de Amazon'un bir Prime Gaming sistemi var. Eğer Amazon Prime üyeliğiniz varsa Prime Gaming sitesine girip her ay hangi bedava oyunları verdiğini görebilirsiniz. Bu ay Deathloop var. Bir de Star Wars Knights of Old Republic var ki ikisi de müthiş oyunlar. Tavsiye ederim. Ayrıca oyun içi bedava içeriklere sahip olabiliyorsunuz. Ben bu bedava içerik olayını sevmesem de mesela FIFA oynuyorsanız size ayda ya da 2 haftada bir güzel bir pack verebiliyor. İşte Call of Duty, Battlefield gibi oyunlarda bazen bu Prime Gaming'e özel skin dediğimiz kıyafetler ya da silahlarınıza özel kaplamalar verebiliyorlar. Bunu eklemek zorunda hissettim kendimi. Madem bütçeden bahsediyoruz, maksimum faydayı <laughs> almamız lazım. Bu kadar. Game on.